Kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, taş, kağıt, makas. Taş, yapma, yapma. Taş, kağıt, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Allah'ım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ya ama ben bu oyunu.
Taş, taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ay çok sıkıntı ya.
Taş, taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Aha İsra yendi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Nasıl basın?
Taş, kağıt, makas.
Yapma. Tamam hadi.
Bu ne on oldu bu?
Hamur oldu hamur.
Taş, kağıt, makas.
Kek oldu galiba bu.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Aa.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Gel gidelim.
Ay.
Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Ay, gel. Yaş
Benim gibi oldu aynı.
Sen de oldu ya.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Hadi bu son.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Bu sondu. Hadi bana bakın, poz verin.
Ya anne bir tane daha. Bir tane daha.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Tamam.
Bir kere daha. Ya.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ben anlamıyorum.